Memleket satıldı be. Memleket satıldı. El insan. Bilmiyorum biz bugünleri hak ettik mi? Yani herkes anladı ki dinle bu iş yürümüyor. Bu iş bilimle yürür. Din senin ahlakındır ya. Din senin yaşantındır ya. Ya senin kıldığın namazın bana ne faydası olur ya? Senin tuttuğun orucun bana ne faydası olur? Benim kıldığım namazın sana ne faydası olur? Namaz kılıyormuş. Ay ben zıkkım kalsın onun namazı. Bugün biberi, salatalığı gramla alır olduk.
Evet, taneyle alıyor.
Taneyle alır olduk. Peynirin kilosu 70 lira. Etin kilosu 215 lira. Ya arkadaş, elmanın kilosu 20 lira olur mu ya? Allah aşkına ya, armutun kilosu 20 lira olur mu ya? Bu memlekette yetişmiyor mu bunlar ya? Ya peynirin kilosu bu kadar olur mu? Biz hayvancıydık ya. Ekmek 3 lira, 3,5 lira, 4 lira olur mu ya? Bir simit 4 lira olur mu Allah aşkına ya? Biz kendi kendimize yeten bir ülkeydik ya.